Merhaba arkadaşlar, ben Erkan. Oyun Gemisi'ne hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Dün gece saat birde, sizin videoyu izlediğiniz saate göre söylüyorum. Dün gece saat birde dört tane yeni kart yayınlandı. Clash Royale kendi Instagram sayfasında, Facebook, tüm sosyal medya hesapları üzerinden bunu paylaştı ve Supercell'in developer hesabına sahip olan YouTuber'lar da kendi YouTube kanallarında bunların oynanış videolarını e, yayınladı. Saat gece birde bir baktım patır patır bildirimler gelmeye başladı. Hepsi anlaşmış, aynı anda bütün videoları paylaştılar. Ben Galadon'dan aldım arkadaşlar. Galadon e, daha güzel geldi onun yayınladığı video. Onun videosunu sizlerle paylaşacağım. Gerçi zaten hepsi farklı farklı şeyler yayınlamışlar. Anlaşılmış, anlaşılmışlar, anlaşmışlar galiba. Nefesim yetmedi oraya. Galadon'un videosunu aldım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size. dört tane yeni kart, iki tanesi efsanevi, bir tanesi sıradan, bir tanesi de ender olmak üzere. İlk kartımız Haydut arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi Bandit diye geçiyor bu İngilizcesi. Galadon birden beşinci seviyeye kadar tüm kartları e, yükseltmesini yaptığı için on ikisini tercih ettim daha doğrusu. İkinci levele yükseltti. Şu an ikinci level canı sekiz yüz yirmi beş. Üçüncü leveli artı geliyordu. sekiz yüz yirmi beş. E, üçüncü level için durduracağım ve size bilgi vereceğim. Evet, üçüncü levelinin canı dokuz yüz yedi. E, hasarı yüz doksan üç arkadaşlar. E, alan hasarı da aynı şekilde. Dövüş menzili yakın dövüş arkadaşlar. Yakın dövüş yapıyor. Mevzilendirilmesi bir saniye içinde mevzilendirilebiliyor. Güzel bir karta benziyor. Şimdi devam edeceğim. E, dördüncü ve beşinci levele kadar yükselsin. beşinci level olduğu zaman canı gerçekten yüksek. Alev topuyla ölmeyecek bir cana sahip. Yıldırımla ölür büyük bir ihtimal. E, max leveli e, altı level veyahut da beş level yıldırımla ölmeyebilir. Evet, bu da beşinci leveli arkadaşlar. bin doksan beş canı oldu. İlk çıkacak kart e, Haydut'tu. Haydut'u gösterdi sizlere. İkinci çıkacak kart da Yarasalar diye geçiyor arkadaşlar. Yarasalar da e, iki iksirlik sıradan bir kart. Değişik, enteresan bir kart yapmışlar. Gerçekten minyonlar gibi üç tane olacaklar diye düşünüyorum. Bunların oynanışlarını vermemişler. Sadece Haydut'un oynanışlarını vermişler. Peşin peşin bilgi olsun diye size söyleyeyim. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim bir de ama Haydut şeyde, e, yarasaların canı bir çarpmaya ölüp ölüp gidecek kadar düşük. Ama iki iksir bedeli var. Bu da bir avantaj. E, vuruş hasar hasarları da kendi canlarına eşit arkadaşlar. Bu orası çok tedirginlik verici bir şey ya. Alev ruhları gibi atlayacaklar mı? Bir şey mi yapacaklar? Ne bilmiyorum yani. Onların üzerine yapışacaklar mı? Bir şey mi olacak? Yapışıp emecekler mi? Yani tamamen oynanışlar olmadığı için tahmin olarak söylüyorum şu anda. İkinci, üçüncü ender kartımız, yayınlanacak kartımız da e, sağlık kartı arkadaşlar. Alt tarafta e, bunların şeyleri çıkacak arkadaşlar. Bir i butonu diye yeni bir buton çıkacak. Onun turnuva şartlarındaki canı ve hasarını belli edebilecek bir buton çıkartacaklar. Bu gelen güncellemeyle mi gelir yoksa başka bir güncelleme, bu kartların çıktığı güncellemeyle mi gelir? Tam olarak bilmiyorum.
Cellat'ın yeni resmi de geldi. Onu da görmüşsünüzdür büyük bir ihtimal. Eğer görmediyseniz şu anda görebilirsiniz. Sağlık kartını şu anda on birinci levele yükseltti. Max yaptı. Ee, bir info desin. üç diyor. iki yüz elli altı saniye başına sağlık veriyor. Ee, yüz elli altıda yedinci level için diyor arkadaşlar. Son kartı da gece cadı diye geçiyor. Aslında bu kara cadı olarak bize büyük bir ihtimal dönüşü gelecek. Çevirisi olarak gelecek. Bu da efsanevi bir kart. Bu dört kart içerisinden en son vereceği kart tahminim bu. Çünkü o sıralamaya göre yükseltmeleri gerçekleştiriyor şu anda Galadon. Bu da gene aynı şekilde e, yakın dövüş ve bireysel vuruyor. Aynı şekilde Haydut da bireysel vuruyor arkadaşlar. Alan hasarlı değil. Cadı havaya vurmuyor. Yerden sadece karaya saldırıda bulunuyor. Cadının da e, kara cadıyla bir kombinasyon olur mu bilmiyorum ama yaparlar mı? E, bu kara cadı alev topuna vesairesine ölmüyor arkadaşlar. Gene canı kalıyor. Bu çok iyi bir şey. Alev topuna ölen kartları ben genelde sevmiyorum. Büyük bir ihtimal sizler de sevmiyorsunuzdur. Alev topu ve çarpma, alev topu ve tomruk. Bunları ölen kartları sevmiyorum ben arkadaşlar. Şimdi de Haydut'un oynanışını gösteriyor. Valkür turnuva şartlarına göre hesaplanıyor arkadaşlar. yüzde elli canını aldı diyebilirim. yüzde elli canını aldı. Hatta biraz daha fazlasını aldı arkadaşlar. Valkür'ün de tanklama özelliği var biliyorsunuz. Yani bu ee, Haydut'un vuruş hasarı güzel. İyi vuruyor. Bir anda tak diye hızlı vuruyor. Şu anda görmüş olduğunuz gibi alan hasarı vurmadı. Bireysel yani tekli vurdu. Ve havaya vurmuyor. Elinde bir beyzbol sopası var. Beyzbol sopasıyla vuruyor. Topa karşı kullanıyor arkadaşlar. O hızlı giderken hasar almıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tam dibine gittiğinde vurdu. İki vuruşta mesela turnuva şartlarında topu alaşağı etti. Yani üç iksir. E, o zaman domuz binicisi artı haydut olabilir. En bomba özelliklerden bir tanesi de bu işte arkadaşlar. Haydut çekilişli mücadelesi diye geçecek büyük bir ihtimal. yüz taş karşılığında giriyorsunuz. iki galibiyet aldığınızda yüz taş size geliyor. Bu ilk seferi içindir büyük bir ihtimal. Şu challenge'ın içerisinde on iki galibiyeti kazanırsanız efsane ödüller kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tek tek gösterecek zaten şimdi burada. Ee, dördüncü, beşinci kazandığınız takdirde de sekiz bin altın veriyor. Efsane bir altın, süper bir altın. Yedinci kazandığınızda arkadaşlar verecek ödülü süper ötesi. Yani ilk defa bir challenge'ında bu, bu şekilde bir ödül veriyor arkadaşlar. Büyülü sandık veriyor. Yedinci challenge'ı da kazandığınız takdirde ve o anda hemen açıyorsunuz orada. Bomba gibi bir şey abi. Yani yüz taş karşılığında ilk sefer için bunları büyük bir ihtimal böyle veriyordur. Bomba özellik. Gerçekten bomba özellik. Ama belki de her seferinde de yüz taş verip bu şekilde veriyorsa on numara olur. iki kazandığında yüz taş alıyorsun. Hep kâra geçersin zannetmiyorum. Yani tahmini söylüyorum sadece. Burada başka bir bomba özellikten daha bahsedeceğim size. Sıfır altında başladı arkadaşlar. Altını takip edebilirdiniz.
<clears throat> dokuzuncu galibiyete geldiğinde yirmi beş bin altın veriyor. Abi süper bir şey ya. Gerçekten var ya, efsane bir şey olmuş ya. Müthiş müthiş ötesi bir şey olmuş ya gerçekten. on iki galibiyeti kazandığınız takdirde de, e, size efsanevi kart olarak Haydut'u erkenden ulaşma imkanı sağlıyor. Bu kartların çıkış tarihleri ayın yirmi dördü olarak, e, yayınladı Supercell kendi forumunda. Burada sekiz gün, e, on iki saat kaldığını yazıyor. Yani bir iki gün erkenden gene size bu efsanevi kartı kullanma imkanı sunacak. on iki galibiyet kazananlar için. Ve fark etmiş olduğunuz üzere beş yüz elli tane sıradan kart veriyor. Yani bin yüz kartlık büyük mücadele değerlerinde değil, o değeri düşürmüşler. Burada sandığınızı açıyorsunuz. Sandığınızın içerisinden de güzel güzel bomba gibi kartlar çıkıyor. Umarım çıktığında, geldiğinde ayın yirmisi ve yirmi biri gibisinde bu challenge gelecek arkadaşlar. E, çekilişli meydan okuma. Yani bir kart sen bir kart o, bir kart sen bir kart o. Bu, e, diğer oyuncular için biraz daha iyi olduğu söyleniyor sürekli olarak. Yani yorumlar bölümünde de yüz taş görmüş olduğunuz gibi. Bir dakika biraz geri alacağım. Heh, sekiz gün on iki saat yazıyor arkadaşlar. Hesap edin. Yani şu an izlediğiniz videoya göre hesap edin. Ben bunu dün gece saat ikide çekiyorum. Al sana matematik sorusu. <laughs> Çöz çözebilirsen. Şimdi tekrardan oynanışlarını gösteriyor. Birbirlerine mesela hızlı bir şekilde giderken, e, bir şey durdurmuyor onu. Yani o yolunda dümdüz ilerliyor arkadaşlar. Hiçbir şey durdurmuyor onu. Ve elindeki beyzbol sopasıyla küte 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 vuruyor. Eee... Heh, şeyden bahsediyordum. Bu challenge'dan bahsediyordum arkadaşlar. Bu challenge Draft Challenge, yani çekilişli meydan okumada e, normal oyuncular, hani Supercell'in e, deyimiyle söyleyeyim ben size, kendi e, forumlarında bu şekilde belirtiyor. Az yetenekli oyuncuların daha fazlasıyla e, bu Draft Challenge'a daha fazla e, katkıda veyahut da şey <laughs> cümle aklıma gelmedi. Rağbet. Evet, rağbet. Rağbet. Doğru kelime rağbet. Sabahtan beri onu arıyorum, biliyor musun? Daha çok rağbet gösterdiğini söylüyor. İyi oyuncularsa e, yani gene Supercell'in deyimiyle konuşuyorum arkadaşlar. Forumlarında bu şekilde isimlendiriliyor çünkü. E, öbürlerine yani büyük mücadele veyahut da kendi desteni kendinin belirleyip girdiği mücadeleleri tercih ettiğini söylüyorlar. O yüzden bunu da bu yüzden e, verdiklerini düşünüyorum. Yani bu şekilde belirtmemişler ama ben bu şekilde tahmin ediyorum. Herkesin gönül rahatlıkla girebileceği bir e, challenge yapmak istemişler. Zaten ilk mücadelede iki galibiyet kazandığınız takdirde de e, yüz taşı alıyorsunuz. dokuz galibiyetti galiba. E, yirmi beş bin altına ulaşıyorsunuz ve o challenge sonunda kırk bir bin civarında, daha fazlası olarak da söyleyebilirim, altınınız oluyor elinizde. Yani ilk girişi kesinlikle efsane.
Kesinlikle ve kesinlikle efsane diyebilirim. Videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Gelecek olan yeni kartları, yeni güncellemeleri, bu arada bir de e, yarın, yani sizin video izlediğiniz tarihe göre söyleyeyim, yarın yeni dengeleme güncellemesi geliyor. Büyük bir ihtimal görmüşsünüzdür diye ben üzerine çok durmadım. E, haberler bölümüne tıkladığınızda karşınıza zaten çıkar. Burada e, Cellat'ın resminin de değiştiğini görebilirsiniz. Şu anda görebiliyorsunuz zaten resmi değişmiş arkadaşlar. Ekrana da ben yansıtacağım. Bunu videonun başında söyledim hatırlamıyorum ama. Videoyu burada sonlandıracağım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Clash Royale videosunda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.